Arkadaşlar. Dün halka arz ona yalan Kuzu Grup Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı onay dizahnamesi aynandı. Şimdi bu onay dizahnamel hakkında sizlere detaylı bilgilendirme yapacağım. Öncelikle finans aldırımın incelemesini yapıp daha sonrasında halka arz bilgilerine geçeceğiz. Şirket hakkında biraz bilgi vereyim. Şirket gayrimenkuller, gayrimenkul projeleri, gayrimenkula dayalı haklar, sermaye piyasası araçları ve sermaye piyasası kurulunca belirlenecek. Diğer varlık ve haklardan oluşan port ve işletmek amacıyla paylarının ihraç etmek üzere kullan ve sermaye piyasası mevzuatına izin verilen diğer faaliyetlerde bulunabilen sermaye piyasası kurumun niteliğinde kayıtlı sermaye ile halka açkan onun bir ortaklıkmış. Şirketin faaliyet gösterdiği gayrimenkul sektörü, AVM ve para kendi sektörü, turizm ve otel, ofis, lojistik ve konut sektörlerinin içinde varlığına sektörlermiş. Kuzu Grup Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı dünyanın başlıca otel zincirlerinden Bombo ile 2021 yılında yaptığı işletme anlaşması 2. İstanbul Ataköy sahilinde faaliyete geçen BV Mario Otel İstanbul Marmarası ile uzun vadeli kira sözleşmediğimiz alarak düzenli bir öngörülebilir kira geliri elde ediyormuş. BV Mario Otel İstanbul Marmarası 104 otel odası ve 62 uzun dönem konaklama yapılabilecek rezidans dairesi ile Ataköy'de sahillerişimi ve Marmara deniz manzarası ile misafirlerine hem şehir hem otel konforu hem de deniz kenarını benzersiz konaklama tecrübesini sunuyormuş. Şimdi özet finansal tablo ile devam edelim. Arkadaşlar, şirket 2 yıllık bir şirket, dolayısıyla çok finansal tablosunda anlamlı bir sonuç çıkaracağımız bir bilgi yok ama yine de ben sizlere aktarayım. Bilenler, merak edenler kontrol etsinler ama dediğim gibi çok anlamlı sonuçlar bulamayacağız zımık demeli. 2021, 2022 ve 2023 yılın ilk çeyrek sonuçları var. Ben sizler 2020 ve 2020 yılının sonuçlarını aktaracağım. Dönemalıklar 120.000 TL eden 96 milyon TL yetişmiş duran varlıklar. 86 100 bin TL eden 5 milyar 300 milyon TL yetişmiş kısa vadeli yükümlülükler 4 bin TL eden 337 milyona çıkmış uzun vadeli yükümlülükler. 2021 yılında yokmuş. 2020 yılında 1 milyar 190 milyona çıkmış. Öz kaynaklar eksi 263 bin TL eden 3 milyar 900 milyon TL yetişmiş net dönem karı eksi 366 bin TL eden 144 milyon TL yetişmiş arttırımı sermaye halka arzı öncesinde 175 milyon iken arttırımı sermaye halka arzı öncesinde yakın bütün notlar satılırsa 200 milyon olması bekleniyor.
Şimdi la hasılat brüt kar ve net kar arasındaki ilişkiye bakalım. 2020 yılında 190 milyon olan hasılat 80-80 milyon brüt kar üretmiş, bunun içerisinden de 144 milyonluk bir net kar var. Burada bir kar aktarımı olmuş. Hasılatın içerisindeki net kar %75, üretkarın içerisindeki net kar %16,3, hasılatın içerisindeki üretkarda 40-60 gibi bir son çıkıyor bunlar. Olum sonuçlar ama burada net karda oynama olmuş. O yüzden çok anlamlı bir sonuç yok diyebilirim. Şimdi piyasa çarpan analizini yapalım şirketin. Dediğim gibi bu finansal tablo bilgileriyle çok anlamlı sonuçlar çıkmayacak ama merak edenler için gene de paylaşıyorum. Piyasa değerini defter değerinin oranı Kuzu Grup'ta 0.63 fiyat ve kazançta 2.21. İçinde bulunduğu gayrimenkul yatırım ortaklığı sektörün ortalaması da piyasa değerini defter değerinin oranı da 4.31 fiyat ve kazanç oranı da ise 11.24. Bu açıdan baktığımız zaman şirket sektörüne göre ucuza fiyatlanmış gözüküyor. Yine de siz bu piyasa çarpan analizini çok dikkat etmeni çünkü çok anlamlı sonuçlar yok dediğim gibi finansal oran analizcili devam edelim şirketin. Likidite oranlarıyla başlayalım. Asites dolanı kısa vadeli borçların tamamının likit dönem varlıklar lüsürat ödenip ödenemeyeceğini gösteriyordu. Oranın birden büyük olması arzu ediyordu. Şirketin 3 dönemin tamamında da birini altına, bu da şirket için olumsuz. Nakit 3. işletmenin hiçbir nakit giriş olmama sorumlu deli bulunan nakitler ve mümkün kıymetlerle kısa vadeli borçların ne kadarını ödenebileceğini gösteriyordu ve birden büyük olması arzu ediyordu. Şirketin 2020 yıl sonra itibariyle 16. bir nakit ücü değeri var. Bu da şirket için olumlu. Cari oran kısa vadeli borçların nedenmesinde bir zorunluluğu olmalı mı gösteriyordu. Oranın 1.5 üzerinde olması arzu ediyordu. Şirketin 3 dönemin tamamında da cari oran değeri 1.5'in altında, bu da şirket için olumsuz. Stok bağımlı koronaste ise oranın birden küçük olması durumunda kısa vadeli borçların nedenmesiniz. Stokların kaçını satılması gerektiğini gösteren değerli. Şirketin stokları zaten borçların nedeni yetmiyor şu an için, bu da şirket için olumsuz. Finansal yapı oranlarıyla devam edelim. Kaldıraç oranı varlıkların kaçının yabancı kaynaklarla yani borçlarla finanse edildiğini gösteriyordu ve 50'den aşağı alması arzu ediyordu. 70'den yüksek olması işletmenin rızkı finanse edildiğini işaretiydi. Şirketin 2020 yıl sonra itibariyle kaldıraç oranı değeri şirket için olumlu. Finansal bağımsızı gösteren en önemli oranın oranın birden büyük olması arzu ediyordu. Aranın arzu edilen seviyenin altında olması durumda işletmenin sahiplerinden daha çok üçüncü kişilerce finans edildiğini gösteriyordu da işletme için bir rızkın soruydu. Şirkete baktığımızda 2020 yıl sonra itibariyle çıkan finans mal oran değeri şirket için olumlu gözüküyor. Borcun öz kaynakları oranı finans mal oranın tam tercihiydi. Borçların yüzde kaçının öz kaynaklarla karşılandığını gösteriyordu ve birden küçük olması arzu ediyordu. Şirketin 2020 yıl sonra itibariyle çıkan borç bölü özkaynak değeri birden küçük, bu da şirket için olumlu.
Duramalık bölü özkanaklar, Matya duramalıkların ne kadarının özkanaklarla karşılandığını gösteriyordu ve oranı 0,7'den yukarı olması arzu ediyordu. Şirketin 2020 yıl sonra itibariyle çıkan devri şirket için olumlu. Duramalık bölü devam sermaye oranın duramalıklarının ne kadarının devam sermayla finans edildiğini gösteriyordu ve birden büyük olması arzu ediyordu. Şirketin 2020 yıl sonra itibariyle çıkan devri şirket için olumlu. Devam sermayen bağlantının yüksek bir devri sahip olması devam sermayen bağlantını ve daha fazla atmak ihtiyacı olduğunu göstermek değildi. Dolayısıyla hem enflasyon önüne süreçlerde bu oranı yüksek olması istenen bir durum değildi. Şirketin 2020 yıl itibariyle çıkan devam sermayen bağlantın yüksek, bu da şirket için olumsuz. Hisse başına getirir ise senedin değerini gösteriyordu. Yüksek olması olumlu algılanıyordu. Şirketin X1 gibi bir hisse başına getirir değeri var. Bu da şirket için olumsuz. Maliyer rentabilite işletmenin özsermayesi ile net karı arasına ilişki ortaya koyuyordu ve yüksek olması rentabiliten tatmin edici düzeyde olduğunu gösteriyordu. Şirketin maliyer rentabilite değeri şirket için olumsuz. Dönemalık rentabilitesi dönemalık karlı olarak da bilinir ve yüksek olması olumludur. Şirketin 1,5 gibi bir dönemalık rentabilitesi var. Bu da şirket için olumlu, özsermaye karlı enflasyonlarından yüksek olması istenen bir değerdi. Şirketin 2020 yılında o döneminin enflasyonunda çok daha düşük bir özsermaye karlı var. Bu da şirket için olumsuz. Net işletme sermayesinin pozitif olma sorumlu da şirket operasyonet yaşayan karşılabilecek düzeyde işletme sermayesi yaratabiliyor anlamına geliyordu. Şirketin 3 dönemini tamam da negatifin net işletme sermayesi var. Bu da şirket için olumsuz. Şahsım adına söylüyorum. Hani böyle çok içime senen bir halka arz olmadı. Onaylı zahmesinde bu arada okurken gözün bozulacaktım. O kurbanlık bir onaylı zahmesi var. Keşke onu da 100.000 yapsalarmış. Hani halka arza katılırım ama hatta sonrasında ilave yapmam bu halka arza. Öyle zaten biliyorsunuz ben halka arzları katılıp satış yapmıyorum. Öyle durur. Nereye kadar giderse gider ama. Üzerine ilave yapacağım. Bir şirket değişik bir an için. Halka arz bilgilerle devam edelim. Şirket halka arza ne dedecek? Gelirim. Kullanım yer olarak finansman ödemesini %60. 5, 75 portföy yatırımlarını %20 20. 5 işletme sermayesi ihtiyacına %5 onluk bir pay ayırmış. Aslında bakarsanız, hani genel olarak halka arz gelirim. Kullanım yer gayet iyi gözüküyor. Toplam PS 50 milyon adet docusunun mesi planlanıyor.
Bunun 25 milyonu sermayedardır mı? 25 milyon. Ortak satış olacak. Bu halka arzda ilk satış planlanmıyor. Fiyat, sıkını yönelik işlemler planlanmakta 30 gün süreyle Yatırım tarafından yapılabilir ama bunun yapma, statü vermemişler, dolayısıyla bunun yapmam ihtimalleri de var. Talip toplamı ve teminattan ve blokajı ve temile gerçekleştirecek. Tebrik TG'deki parayla bu halka arza katılımda bulunamayacaksınız. Bankide kurumunuzun online işlemler ekrandan yatırım sekmesine girip oradan halka arz sekmesine giriyorsunuz. Kardeşinizle formuşluyor, doldurup katılıyorsunuz. Halka arzda teşvik edecek herhangi bir ilave eti bulunmamışlar da atım şekli sadece bir reiseli işitli atım olarak belirlenmiş, kurumsalara ise halka arz eden ve konsorsiyumluları tarafından karar verilerek dağıtım işlemi gerçekleştirilecek. Halka açıklık korona halka arz sonrasında eğer ki bütün lotlar satılırsa %25 olarak gerçekleşmesi bekleniyor. Sabit fiyatıyla talep toplayacaklar. Halka arz fiyatı 20 lira 76 kuruş olarak açıklamıştı. Buna karşılık baktığımızda eğer ki bütün notlar satılırsa halka arz büyüklüğünün 1.38 milyon olarak gerçekleşmesi bekleniyor. Mükeler talep bu halka arzda kabul edilecek. Eğer ki mükeler talep yaparsanız en yüksek miktarlarla talepinizi kabul edilirken diğerleri. Talep edilecek yatırmış grupları yurtesi bireysel, yurtesi kurumsal ve yurt dışı kurumsal olarak 3 gruba ayrılmış. İşlem kodu XG olarak belirlenmiş dağıtım tas saturanlarına baktığımızda yurtesi bireyseli %55, yurt dışı kurumsalda %20, yurt dışı kurumsalda %25 bir paya ayrılmış. Yurt dışı kurumsalda